Selam arkadaşlar. Zeyn'in araba yıkama istasyonuna hoş geldiniz.
E e e e.
Evet, arabayı göster ilk önce Zeyn. Arabayı gösterelim arkadaşlara. Böyle bir arabamız var. Bu arabamızı şimdi yıkama istasyonuna koyacağız. Geçir bakalım.
Tipi
Evet, istasyondan geçince araba köpüklendi. Şimdi bu arabayı yıkama istasyonuna tekrar sokuyoruz. Şimdi arabamız köpüklerden kurtuldu ve temiz araba oldu.
tipi to.
Şimdi sıra hangi arabada bakalım? Şimdi sıra bu arabada. Hadi gel bakalım Zeyn. Hadi. Arabamız giriyor.
Tipi do.
Aa, arabayı köpükledi. Şimdi araba ilerliyor, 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 ilerliyor.
Oldu.
Arabamız ilerledi ve köpüklerinden kurtuldu. Suyla durulandı.
Sağ şurada.
Bir arabamız daha te- temizlendi.
Sağ, sağda bu. Sağda bu.
Neymiş o?
Sağda bu.
Evet, sıra onda.
Anne tipi tipi.
Şimdi buradan giriyor. Giriyor, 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 giriyor.
Aa, ay.
Arabamız gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ah! Zeyn'in arabası köpüklendi. Şimdi durulanması gerekiyor. Buradan böyle sokalım. Hadi suyla durulan bakalım. Evet, arabamız suyla temizlendi.
Şurada.
Değil mi Zeyn? Ve köpüklerinden kurtuldu.
Anne sağda bu.
Sırada hangi araba var? O var, tamam. Hadi onu şimdi buradan sokalım. Köpüklensin. Geliyor, geliyor, geliyor.
Köpek. Köpek mi biz?
Aa, arabamız köpüklendi.
Şu şu. Bitti şu.
Şimdi arabamız durulanma istasyonuna giriyor. Evet, arabamız durulandı. Aferin Zeynep, sen çok iyi bir araba yıkamacısın.
Sağda bu var. Sa
Sırada ne var bakalım? Sırada bu mavi araba varmış.
Anne tipi tipi tipi.
Hadi arabayı sokalım.
Tipi.
Ve araba köpükleme istasyonundan geçti. Şimdi durulama istasyonuna sok.
Anne şu şu.
Durulama istasyonuna giriyor. Ve arabamız yıkama istasyonundan da geçti.
Anne.
Evet, şimdi sırada hangi araba var?
Şunu.
Bakalım.
Tipi tipi tipi.
Hı, tamam, şimdi köpükle yapma istasyonundan geçirelim.
Dört.
Evet, bakalım. Evet, arabamız köpük oldu. Şimdi onu buradan sok. Sok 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 sok. Şimdi yıkama yerine girdi. Ve siyah araba da çıktı. Artık o tertemiz bir araba. Evet, bugünkü müşterilerimiz bu arkadaşlardı. Değil mi Zeyn?
Bir daha bakacağız.
Evet.
Bir daha.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun, tamam mı?
Bir daha. Bir daha.
Kan- kanalımıza abone olun.
Çabuk. Ayana.
Evet.
Ayana. Ayana.
Tamam aşkım.
Bir çekeceğiz.
Video çekiyoruz zaten. Hadi arabalarımızı dizelim böyle. İstasyonumuzu da gösterelim. Zeyn'in yıkama istasyonu.
Anne tipi.